128. sorumuz. Aşağıdaki şekilde kenar uzunlukları santimetre cinsinden bir tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki bir masa verilmiştir. Masanın kısa kenarı 2'nin pozitif tam sayı kuvveti, uzun kenarı ise santimetre cinsinden tabii 3'ün pozitif tam sayı kuvvetidir diyor. Bu 2020 LGS sınavında çıkmış bir sorunun benzeri, biraz daha farklısı. Masanın alanı diyor 3500 santimetre kareden az olduğuna göre en çok kaç olur? Arkadaşlar 2'nin pozitif tam sayı kuvvetleri neler? 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128 diye gidiyor. 3'ünkiler ise 3, 9, 27, 81, 243, bir daha 3 ile çarpsam 729, bir daha çarpınca ne olur arkadaşlar bu? 2187 diye devam eder. Şimdi arkadaşlar burada bakın bu uzun kenar buradan olacak, kısa kenar buradan olacak arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken yer uzun kenarı buradan seçiyorum arkadaşlar, kısa kenarı buradan seçeceğim. Örneğin burada arkadaşlar 2187'yi seçsem, buradan 2'yi bile seçsem arkadaşlar 4000'lerde olur. Demek ki bu değer olmaz. 729 hangisini seçebilirim? 8 seçsem 5600, 5700 gibi bir değer çıkar yaklaşık. Olmaz. 4'ü seçsek 729'un yanına ne olacaktır bu? 4 kere 9 36. 4 kere 2 8. Evet. 1, 28, 29. 2916 var seçeneklerde. Bakalım daha büyüğünü bulabiliyor muyuz? 243'ü seçsek arkadaşlar 16'yı seçersem ama 8 olabilir bunun yanına. En büyük değer için. Tabii 3500'den de küçük olmasını düşünüyorum. 8 kere 3 24, 32, 34 elde var. 3, 16, 19, 1944 yaptı, olmadı. Arkadaşlar 8 yerine 16'yı seçsek 2 katı 3800'lerde çıkar, olmaz. Buradan da bulamadık. 81 ile arkadaşlar 32'yi deneyelim. 81 ile 32'yi deneyelim. 2 kere 1 2, 2 kere 8 16, 3 kere 1 3, 24. Buradan arkadaşlar 2592 çıkıyor. Bakın B seçeneğinde var. Ama biz daha büyüğünü zaten bulduk arkadaşlar. 64 ile çarpsam bunun iki katı 5000'lerde bir değer olur. Bu da olmadı arkadaşlar. Tabi buradan sonra 27'yi seçsek arkadaşlar gidip 16'yı seçmek durumundayız en büyük. Bu çok daha küçük bir değer olur. O halde arkadaşlar bulduğumuz sonuçlardan en büyüğü bize en çok kaç santimetre karedir diye soruyordu. Doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.